Ve arkadaşlar bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte böyle Your Mission oynayacağız arkadaşlar. Şimdi videomuza başlayalım arkadaşlar. Şimdi oynayacağız. Şöyle gidiyoruz bir yerlere. Lan oğlum. Anam tam isabet etmiştim lan. Oğlum size... Heh, tamam girin. Bir dakika, herhalde kapıya basacağız. Arkadaşlar nereye basacağım lan? Şu K'ye basayım mı? Yok oğlum, vermiyor. Arkadaşlar şimdi şurada bir şeye baktı bak. Şurada bir şeye baktı. Bak bak. Bak yok oldu şimdi, yine gözlerini açar kes bence. Bak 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 bak. Heh. Arkadaşlar böyle bir odaya geldik. Tamam. Şimdi şuradan ne yapacağız şimdi burada? He. Ben şimdi sarımsak... He tamam. Sarımsak gibi bir şeyler çıktı da anlamadım. Şimdi başka bir odaya geldik. Lan bunlar kim? Lan! Oğlum. Oğlum oğlum. Lan bir sarımsağımız kaldı lan, ne alaka? Şöyle. Heh tamam. Anam anam. Oğlum korkmaya başladım lan. Gir. Heh. Ne oldu şimdi? Bitirdin mi oyunu? Tamam, next. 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 Heh. Tamam, likes. Arkadaşlar yapamadık bir. Bir dakika ya, baksa bakayım bir. Arkadaşlar herhalde yanlış düğme basmışız, evet. Bir dakika oğlum, şu kapı nereye gidiyor? He. Bir şey yapma abi, abi, abi. Abi neden peşimden geliyorsun? Ben sana bir şey yapmadım ama. Lan ben sana bir şey yapmadım lan. Oğlum ya, ben bir şey yapmayınca geliyorsunuz hala üstüme. Ben kötü adam mı?
Ya o kapıdan neden giremiyorum? Bak orada bir şey var lan. Bak bak bak. Lan ben de bunu yemedim lan. He, ben de bunu yedim. Lan girsene. Bas bas. Tamam adamız. Arkadaşlar oyun bitmiş. O yüzden oluyor böyle şeyler. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Buradan hepinize görüşürüz.